Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Free Fire'dayız. Free Fire'da yalnız kurt oynayacağız. Ablamla beraber. Merhaba. Başlıyorum. Haydi. Ee, eğer beğenilirse yine gelecek video.
Maça.
Biraz taradım. Bu size gelsin.
Bana full taradı ya.
Arkadaşlar. Anam. Bu işe yaramıyor ya. Oğlum bu nasıl silah? Oğlum. Helal lan. Oha.
Canım yoktu.
Niye buz atmadın? Arkadaşlar konuşul... Yani ben öyle hesaplamıştım ama biz birazcık daldık. Oğlum hareket et. Biraz taradım.
Aldıkları silaha bak.
Evet.
Oha! Tarıyor anasını satayım.
Hayır. Yeah. Yeah. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kısa video oldu. Öz video oldu. İsterseniz daha da gelecek. Tebrikler. Çok ölmene rağmen. Görüşürüz. Bizde kalın. Hoşça kalın.